<laughs> Okeyle Ne başlattın mı? Ne yani bir daha al. <laughs> <laughs> Hepinize de arkadaşlar bugün TikTok hayat ederine deneyeceğiz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlk ilemize geçiyoruz hemen. Bir limon ihtiyacımız var, bir kulak çubuğu, bir kalem, bir tane de hikaye kitabı falan. Diyelim ki yanlışlıkla eliniz yanlış yere şey yaptı. Şey attı, Çizdi. Mesela yanlış yere çizdik. Mesela şöyle çizelim. Yanlış oldu. <laughs> <laughs> Allah arkadaşlar kulak çubuğunu alıyorsunuz. Şunu şöyle batırıyorsunuz. Suyunu iyice çekecek. Arkadaşlar çekecek suyunu. Şimdi şöyle yapıyoruz. Okay. Devam ediyoruz arkadaşlar. işte şöyle yapıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle bunu fosforlu kalemde direkt çıkıyor ama bunu birazcık zorluyor ama bu da çıkıyor. Böyle yapınca ama çıkıyor değil mi? Sonuçta. Çıkıyor çıkıyor. Çıkıyor. Kameraman abim Instagram'ını koyarım belki isterse. Böyle arkadaşlar çıkıyor. İlk tik koyalım. Bana çevir kamerayı. İlk ilk görevimiz okey. Ben de şimdi ikincisine geçelim. Arkadaşlar ikinci hayatımıza geçtik. Şimdi hayatımızda ne var? Bir tabak böyle tabak gibi şey plastik. Bir şişe bir de şey arkadaşlar vakumlama tekniğiyle yumurtanın sarısını ay ayır yani ayırmaya çalışacağız. Bunu kırıp gelelim biz. Pasu bir bu lan. Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar... geçti. Siz bu <laughs> <laughs> daha küçüğünü bu. Biz atacağız böyle bu. <laughs> <laughs> inşallah olur. Biz herkes de olur, olur inşallah. Olmasa da siz oldu kabul edin. Şöyle. Oo baby. Arkadaşlar böyle ayırabiliyorsunuz. Şimdi yaptık. Böyle tam alalım. Dur ya. Tamam yaptık. Arkadaşlar, bir daha göster. Bir daha göster. Şöyle. Bir daha içinden çıkarsa bir daha geçiyoruz. <laughs> oldu arkadaşlar. Şimdi kendisi Şimdi diğer hayatı. Bir. Arkadaşlar bir daha yapmayı dedi. Abim dedi ki bir daha yap. Bir, daha iyi i̇yi gözler. Böyle şey. Siz bunun gibi yapmayın. Ben şeyle yapın. Öyle yaklaştırıyorum. Sıkıyorsunuz vakumlama tekniği ve i̇yi, Allah aldı. <laughs> tamam. Aldı. Gerçekten ikinci. Kaydımıza geçiyoruz. Arkadaşlar şu anda telefon şarj hilerimiz, şarj Bakın ki telefonlarımız çok uzun, uzun uzun olabiliyor bazı yerlere. O yüzden düşebiliyor, kırılabiliyor ekranlar. O buna da bir hayat hilemiz var. İnşallah olur. Şöyle alıyorsunuz. Ben öyle yaptım. Sudan şöyle çıkartıyorsunuz. Şöyle hop dolayacak birbirine. Ve ve da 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 da. Bu hayatımızı tik tik veriyoruz. Ya şimdi diğer hayat, son hayatımıza geçelim. Geçelim. Action. Arkadaşlar şimdi son hayatımızdayız. Su balonundan şey yapacağız. Domuz su bakalım olacak mı? Bir tane kabımız var, bir tane de su. Bu küçük oldu ama olsun bakalım. İnşallah yer batmaz. Her yer Hazır mıyız? 3 2 1 Sanki elinde patlayacakmış gibi hissediyorum. Abi, ah, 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 Arkadaşlar... Yani elim bir kaza sürdü. <laughs> Her yer battı. Kanalıma like atmayı unutmayın. En sonunda büyük ihtimalle dayanmayacağım öyle gözüküyor. Bir şey aramadı. Kapı demek ki biz 3-4 tane koymamız gerekiyormuş böyle. Olmadı. Kendinize iyi bakın. Bu da fail oldu. Çarpı koyalım. Kapak yapacak. Görüşürüz. Kanalıma like atmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar şimdi 3. hayat elinize geçtik. Bu hayat bitmeyen çikolata yapacağız. Ben şimdi buradan bakamayacağım yapacağım tabii ki de. Şimdi size, size de göstereceğim. Ben buradan bakayım. Şuradan kesiyor. Bir dakika. Bizimki kırıldı ama olsun. Şuradandır inşallah. Kestim. Kestim. Sonra ne yapıyor? Sonra şuradan da bir tane kesiyor. İnşallah olur yani. Buradan da kestim. Buradan da kestikten sonra ne yapıyoruz? Burada, buradan alıyoruz. mükemmel evet anası ağladı <laughs> mükemmel gidiyor harika anasını ağlattı çikolatanın. sakın denemeyin sakın asla hiç önermiyorum bir şey yapıyor da anlamadım ne yaptı tam sonra şunu ayırıyor. abi gel bir bir şey yapacağız ne yaptı lan bu <laughs> ne yapıyor oğlum? Bir dakika. Ha şöyle olacak ya. Lütfen. <laughs> Yanlış kesti. Tamam olsun. O buraya böyle kabul et. Yanlış mı koyduk acaba? Şöyle mi olacak? Ne <laughs> yapıyor lan <oğlum>? bu? <laughs> Çıkmadı ipten. <laughs> tamam şöyle koyalım. Heh bak şöyle kabul edin tamam oldu varsay tamam mı şöyle varsay sonra Oo, e... <gülüyor> <gülüyor> arkadaşlar senin yapacağın oldu işte sadece işte oldu da sadece şey oldu arkadaşlar ben ya bir bana bana bana, bana. Arkadaşlar sadece fazladan yap, yani yanlış... yanlış kestim. <laughs> ama oluyor siz izleyebilirsiniz. Bittik birinci oldu ne diye Oluyor ama başkaları da. neyse bana bak biz değil.